Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları Matematik Defterimde belirli bir üçgen çizme konusuyla dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, konumuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, belirli bir üçgen, yani sadece bir üçgen çizerken nelere dikkat etmemiz gerekir ve neler bilmemiz gerekir? Öncelikle bunları inceleyelim. Evet, 3 tane kenarı biliniyorsa gençler, üçgen eşitsizliğini sağlaması şartıyla 3 kenar biliniyorsa bu üçgen evet pergel ve cetvel yardımıyla çizilir diyoruz. Gördüğünüz gibi kenar uzunlukları bilinmelidir dedik ama üçgen eşitsizliğine mutlaka dikkat etmemiz gerekir deriz. Bir kenar uzunluğu ve bu kenarın uçlarındaki açıların ölçüsü belirlenen belirli bir üçgen cetvel ve iletki yani açı ölçer yardımıyla çizilir. Gençler bakın buradaki kenarın etrafındaki açıları bilmemiz gerekir. Yani iki tane açı biliniyorsa gençler zaten üçüncü açıyı biz her şekilde bulabileceğimiz için bu üçgen çizilir deriz. Evet, burası önemli gençler. İki kenar uzunluğu ve kenarlar arasındaki açı olması şartıyla bu üçgen yine cetvel ve iletki yardımıyla yani açı ölçer yardımıyla çizilir diyoruz. Evet, kenarların arasındaki açıyı mutlaka bilmemiz gerekir diyelim. Evet, şöyle devam edelim gençler. Evet, aklınızda bulunsun kısmını da okuyarak videomuza başlayalım. Bir üçgen çizilebilmesi için gençler en az 3 elemanın bilinmesi gerekir. Ve burada tabi biz bir tek üçgenden bahsediyoruz. Bunların mutlaka gençler bir tanesinin kenar olması gerekir. Bakın 3 kenar özelliği yani kenar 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 demektir bu. 3 tane kenarı biliniyorsa çizilir. Bir kenar iki açı. Bunu da gençler açı kenar açı şeklinde yazarız. İki kenar ve bir açıysa kenar açı kenar özellikleri bilinirse bu üçgen bir tek üçgen olarak yani sadece bir üçgen olarak çizilir diyelim. Şöyle etkinliklerimize geçiş yapalım. Evet, birinci etkinlikte aşağıda verilen bilgilere göre tek türlü çizilebilen üçgenleri tik ile belirleyelim diyor. Gençler burada A, B ve C'yi vermiş. Bakın buraya A kenarı, A köşesi, buraya B köşesi, buraya C diyorum. A gençler küçük A olduğu için A açısının karşısındadır. B 14, bakın burası ve C açısını biliyorum. Evet, iki kenar ve ortasındaki açıyı bildiğimiz için bu üçgen çizilir deriz. Evet, şöyle devam edelim. Evet, iki tane kenar biliyorum gençler. Ortadaki açıyı biliyoruz mu? Bunu kontrol edelim. Şöyle A, B, C köşesini yazdım. A kenarı, bakın A köşesinin karşısındaki kenardır. 16, B 10 ve A açısı burada 80 derece. Gençler bakın bu üçgen çizilemez. Bizim buradaki ortadaki yani C açısını bilmemiz gerekirdi. Bundan dolayı bu üçgen çizilemez diyelim.
Evet, C'deki evet üçgenimize bakalım. A, B ve C gençler. Dikkat edersek gençler bakın 10, 12 ve 10. Yine A, B, C dersem üç kenar bildiğim zaman buraya 10, buraya 12, buraya 10 diyorum. Evet, üçgen eşitsizliğine uyuyor gençler aynı zamanda ve bu üçgen çizilir deriz. Evet, üçgen eşitsizliğine uyduğu için çizilir diyelim. Evet, A açısı, B açısı ve C açısı gençler. Sadece açıları biliyorsak bakın bu tek türlü üçgen çizilmez. Sonsuz tane üçgen çizilir deriz. Sadece bir üçgen çizilmez, sonsuz tane üçgen çizilir diyelim ve bunu eleyelim. Birden fazla üçgenin çizileceğini söyleyelim. Evet, E'deki etkinliğimize bakıyorum. Evet, iki tane açı var gençler. İki açı bir kenar varsa mutlaka arkadaşlar bu üçgen çizilir deriz. Şöyle gösterelim. Bakın A, B ve C'yi yazdım. Burada C açısı 70 derece. Evet, B açısı 75 derece. A kenarı A açısının karşısındaki kenar 80 derece, 8 santimetre. Bakın ortadaki kenarı bulduğumuz için bu üçgen çizilir diyoruz. Gerçi iki kenar varsa, iki açı varsa diğer açıyı da zaten üçgenin iç açılarından biz elde ederiz. Ve bu üçgen kesinlikle ve kesinlikle çizilir deriz. Evet, devam edelim. Evet, yine ABC üçgenini oluşturuyorum. A kenarı 6 cm, B kenarı 8 cm, C1 gençler. Bakın burada arkadaşlar 8'i ortaya aldığımızı düşünürsek 6 artı 1, bakın 8'den büyük değil küçüktür. Bundan dolayı bu üçgen çizilemez. Üçgen eşitsizliğine uymadığı için çizilemez diyelim. Evet, ne olması gerekiyordu? İki kısa kenarın büyükten daha fazla olması gerekirdi diyoruz. Evet. İkinci etkinliğimizde aşağıda verilen bilgilerle tek türlü üçgen çizimi yapılabilmesi için eksik olan elemanı tikle belirleyelim diyor. Gençler bakın iki tane açıyı biliyorsam, evet iki tane açıyı biliyorsak ne yapabiliriz? A ve B açısını biliyorsam ne yapmam gerekir? Sevgili gençler ikisinin ortasındaki kenarı bilmemiz gerekir. Evet, A ile B'nin ortasındaki kenarı da şöyle gösterelim isterseniz. Şöyle A, B ve C dedim. A açısı 72, B açısı gençler 68. Bizim bilmemiz gereken ortasındaki kenar yani AB kenarıdır. Evet, bundan dolayı sadece bunu bilmemiz yeterlidir diyelim. Evet, devam edelim. Evet, iki tane kenarı biliyoruz gençler. İki tane kenarı biliyorsak hemen şöyle yine üçgenimizi modelleyelim. Evet, bu iki kenarın arasındaki açıyı bilmemiz gerekir. Şöyle yine ABC diyorum.
AC kenarı 6, BC kenarı 12 ise burada gençler C açısını bilmem gerekir. Ve gördüğünüz gibi burada C açısı yeterlidir diyelim. Evet, C 30 derece olarak bilirsek burada ne yaparız? Bu üçgeni çizebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Yine şöyle öncelikle üçgenimizi modelleyelim. ABC üçgenini çizdim. Şimdi ne biliyoruz gençler? B açısı 52 derece. AB kenarı 10 santimetre. Gençler biz ne yapmamız gerekir? Bakın buradaki A açısını bilmemiz gerekir. A açısını bilirsek biz bu üçgeni çizebiliriz. Evet, A'ya 40 derece dersem, evet, kenarımızın iki yanındaki açıları bildiğimiz zaman bu üçgeni çizebiliriz diyoruz. Evet, devam edelim. D'deki etkinimize geçelim. Şöyle yine üçgenimizi alalım. ABC üçgenini çiziyorum. AC kenarı 10 cm, A açısı 60 derece. Gençler bakın biz burada şöyle düşünebilirsiniz sevgili gençler. Ben burada C açısını bilirsem, yani şurayı 70 derece olarak bilirsek, ben burada B açısını zaten hesap ederim. 60, 70 daha 130, 180'den çıkarsam 50 derece olduğunu görürüz. Ve bakın buradan biz bu üçgeni çizebiliriz. Evet, ne yaptık? İki tane açının ortasındaki kenarı bildiğimiz için bu üçgen çizilir. Peki öncelikle bunu tamam çizilir dedik. Yine aynı şekilde şöyle farklı bir kalemle gösterelim. Şimdi ne yaptık gençler? AB kenarı bilmiş olsaydım. Bakın zaten burayı biliyorum. A açısını biliyorum. Bir de sevgili gençler AB kenarı bilsek. Yani buraya 8 santimetre deseydi. 10 ile 8'i gençler bakın 50'nin etrafında olduğu için bu üçgen yine çizilebilir deriz. Peki BC kenarı bilmemiz yeterli mi gençler? Şöyle üçgenimizi modelleyelim. Neyi biliyordum? A açısını biliyordum. 60. Onu biliyordum. BC kenarı gençler, pardon, AC'yi biliyordum, özür dilerim. AC 10'du. BC'yi bilirsek 9 gençler. Bakın biz burada ne yapmamız gerekir? Eğer iki kenarı biliyorsak ortadaki açıyı bilmemiz gerekir. Bundan dolayı bunu evet bilmemiz yeterli, bir üçgen çizimine yeterli değildir. Evet, belirli bir üçgen çizemeyiz deriz. Sadece iki tanesi bilmemiz yeterlidir dedik. Evet, devam edelim. E'deki üçgenimizi öncelikle şöyle modelleyelim. Yine bir ABC üçgeni çiziyorum. AC kenarı 6 cm, BC kenarı 5 cm. Şimdi gençler bakın AB kenarı eğer 1 cm dersem iki tane küçüğün toplamı Büyüğü geçmiyor gençler. Bakın büyüğe eşit olduğu için burada evet bu 1 yeterli değildir. Evet, şöyle birimizi silelim. Ve birin yeterli olmadığını söyledik. Peki gençler bakın iki tane kenarı biliyorsam ortadaki açıyı bilmem gerekir. Yani C açısı bizim için yeterlidir. Ama burada A açısını bilmemiz herhangi bir işimize yaramaz deriz. Evet, sonra etkinliğimize geçiyorum. Evet, yine bir ABC üçgeni modelleyelim. Evet, B açısını gençler 78 derece olarak vermiş. A açısı 66 derece. Evet, bilmemiz gereken sevgili gençler AB kenarıdır. Bakın burada 10 santimetre vermiş olursa bu üçgen çizilir deriz. Bir de ne yapabiliriz gençler? AC kenarına bakalım. AC kenarını vermiş olsaydı yani 6 santimetreyi verirsem ne yapabilirim? Üçgenin iç açıları toplamını 78 artı 66 8 6 14 elde var 1 7 13 14 180'den 144'ü çıkararak 6 36. Bakın burayı da bildiğim için yani ben C kenarını C köşesini hesaplayabildiğim için bu 6 santimetrenin de verilmesi yeterlidir deriz. Gördüğünüz gibi AB veya AC'yi vermek bizim için yeterlidir diyoruz. Tek bir üçgen çizimi için. Evet, buradan şu C açısının verilmesi herhangi bir işimize yaramaz diyelim. Evet sevgili gençler, bu etkinlikle dersimi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.